Şehri adeta yuttu.
Ben kırk bir yaşındayım. İlk defa Polatlı'nın üzerinde bu şekilde olan bir toz bulutu ve bir karartı gördüm. Bu yaklaşık yarım saat falan sürdü ama e, bu görüntü sanki e, bir cehennem kabusu gibiydi.
Kum fırtınası Ankara'nın Polatlı ilçesinde öğleden sonra başladı. Kısa sürede ilçenin üzeri dev bir toz bulutuyla kaplandı. Şiddetli rüzgarla beraber toz bulutu sokakları da sardı. Havanın kararmasıyla göz gözü görmez oldu.
Fırtına öyle şiddetliydi ki gökyüzü bir anda karardı. Polatlı gündüz saatlerinde geceyi yaşadı. Ağaçlar yerlerinden söküldü. Belediye ekipleri kapanan yolları açmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Yaklaşık yarım saat süren kum fırtınasında savrulan cisimler sebebiyle altı kişi hafif yaralandı.
Hava sıcaklığının yüksek olması ve e, toprakta yağışın olmaması nedeniyle yerden itibaren yukarı seviyelere doğru taşınan e, kuvvetli rüzgarlarla birlikte kümülonimbus bulutu bugün kendisini yerden itibaren yukarı seviyelere doğru taşınan toz ve kum fırtınası hadisesi olarak kendisini gösterdi.
Fırtına ve toz bulutu başkentin merkezine de işte böyle ulaştı.
Polatlı'da başlayan ve Ankara'nın merkezine kadar ulaşan toz fırtınası kısa sürede etkisini kaybetti ancak yerini şiddetli yağış ve fırtınaya bıraktı.
Yağışlı hava ve kuvvetli rüzgar akşam saatleri itibariyle etkisini kaybetti. İçişleri Bakanlığı kum fırtınasının izlerini silmek için hızla harekete geçti. Bakan Süleyman Soylu mevsimlik tarım işçilerinin barınması için yüz yetmiş çadır ve diğer tüm ihtiyaçların bölgeye sevk edildiğini duyurdu. İçişleri Bakan Yardımcısı Muhterem İnce çalışmaları yakından takip etti.
iki bin üç yüz ila iki bin beş yüz tane tarım işçimiz bunlardan etkilendi. Devletimiz bütün vatandaşlarımızın hemen yanındadır. Bu yarayı en kısa sürede inşallah hep beraber sarmış olacağız.